Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle beraber yeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyunun adı hepinizin bileceği üzere Simsimi. Evet arkadaşlar, Simsimi bilgisayar tarafından yapılmış bir robot, insan özellikleri ve cümleleri yüklenmiş ve siz bu Simsimi ile konuşup laf yarıştırıyorsunuz. Yazma hızım biraz yavaş olursa kusura bakmayın. Demiş ki merhaba, sana ne? Bize çok biz bir saniye. Samanya ya da benimkini ye. Oğlum seninki <laughs> küçücük. Karnım doymaz. Evet, ne diyecek? Simsim. Adın ne? Bir saniye dur. Face'te var Selenator Mira Eda benim adım. Git bak, fırsat senin. Sus la dur. Ya bunlar kim ya? Tıt. Dur bir saniye. Küfür etme. Tamam canım peki. <laughs> Şimdi o şey. Ay, tamam canım peki dediğine göre sen yumuşak mısın? Abi bu nasıl bir cevaptır ya? Tamam canım. Halil Eristo takip edin Instagram. Seni <laughs> bunu koymak. Dur şimdi robot olduğunu buradan anladık biraz ama gene de bir bakalım. Ha, ben de. Sen niye? <laughs> Canım istedi. Pampa. Abo hamile misin? Ben dur düzgün yazalım. Değil ama sen galiba. Biz olalım. Dı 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 kız mısın? <laughs> Biz olalım falan. Evet oha. Sen erkek. Dur, erkek misin? Geyim. Biliyordum. Bir şey de bilme. Sana ne haram. O salak. <laughs> O salak dedi lan bize. Şey diyelim. Annenin adı ne? Ayşe. Babanın ki Babanınki. Dur. Babanın adı ne? Murat. Dur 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 bir saniye. Murat seni sikeyim. Son sürat. Bunu bir de asta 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 yapalım. Evet. Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Benimle yatar mısın? Ha, yok. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Oğlum bu espriler artık geçti ya modası. Böyle bir iğrenç espriler olamaz yani. Ben anne. Oğlum bak, bilmediği kelimeleri galiba anladığım kadarıyla tekrar karşıya gönderiyor. Önceden dediğinizi anlayamadım, lütfen daha düzgün bir şekilde anlatın diye bir şey vardı. Şimdi galiba böyle yapmışlar. Ben anne. Sana ne? <laughs> Tamam. Ok. Hele mi ka? Ne diyorsun? Mık. Ok bebe. Dur lan. Dur gitmesin, daha işimiz var onunla. H D. Seni ev. Evet. Bu soruyu soralım. Bakalım ne diyecek. Evet, hem de çoklata çoklata. <laughs> İsteklisin yani. <laughs> Dikeli. <laughs> Azdın mı? Abi sinek var ya. Dibine kadar oha. İlk kez ne zaman milli oldun? Evet. Bunu bilmesi lazım. Mal. Koyum da domal. Bakalım devamını getirecek mi? Götümü sikar. İğrençlik abidesi ya. Ulan bu nedir ya? Özür dilerim, bir daha olmaz. Adam ol lan. <laughs> Tamam abicim ben <laughs> Abi bu ne troll ya? Troll müsün? Evet. Bunu diyordum. Evet, burada böyle diyor. Anan. Ben de baban yazayım. Dayın. <laughs> Amcan. Dayın. Teyzen. Bir daha dayın yaza. Amcan. Bir daha yaza. Sen seni severim. Siktir git amık göt gibisin. Sen de.
Tamam. <laughs> Rengin ne? Evet. Sorularımızı sormaya devam edelim. Sarı. Oha bak, kendini tanıtacak mı acaba? Kaç kolun var? Sorma diyelim şimdilik. 4 birader. <laughs> Ayak sayın kaç? Yalamak. Öpmek. <laughs> Biz de bunda böyle konuşalım artık. Ruhuna dokunmak gibi. Ah, abi bir git sen. Sen amık. Dur amık. Veledisin. Sayıcı. Biz de böyle yapalım. Hiç komik değil. Soktuğumun sana. <laughs> Bence komik. Komik. Gül o zaman. Abi ya troll, yemin ediyorum gül. Troll ya. <laughs> Gül. O öyle olmaz. Şöyle yapalım ha. Tamam. Vallahi sen telefona ver, ben ikna ederim. Dur dur. Sence ben yakışıklı mıyım? Hı. Tabi saçlar falan fena yani. Adamsın. Reis. Sen de adamın dibisin. Seni yalarım. <laughs> Ben de <laughs> yavşama uç. Sikerim şaka şaka ya. Ne diyelim? Bay bay derken simsimi bekle. Abi mal mısın ya? Bay bay kanka. Bayan. Oğlum biz hep bay bay diyorum. Neyse daha karpuz keseceğiz. Ne? <laughs> Neyse artık başka zaman. Tamam. Hadi bay bay. Siktir git. <laughs> Tamam gideyim. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu oyunda oynayın. Bence çok güzel bu oyun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.